Herkese merhaba değerli Borsa Akademisi takipçileri. Bugün sizinle birlikte Türkiye'nin en bilinen kafe zincirlerinden birisi olan Simit'e odaklanmış Simit Sarayı'nın halka arzını inceleyeceğiz. yirmi bir yirmi iki Eylül arasında bu gerçekleşecek arkadaşlar. İsterseniz hemen diğer detayları da geçelim. Ee, öncelikle Simit Sarayı'nın tam ne iş yaptığını size anlatmak için böyle bir görsel koydum. Mesela gördüğünüz gibi, e, simit sandviçler, buradaki pastane ürünlerimiz, bu şekilde bir kafe tarzında oturma yerlerimiz, çay, kahve, bu şekilde Simit Sarayı aslında tam olarak böyle, e, kafeleri var. Tüm dünyada var, e, Amerika'da da var, Hollanda'da da var. O açıdan da, e, zincirleri yayılmış bir durumda arkadaşlar. Bireysel eşit dağıtım şeklinde dağıtılacak. Yani toplam lot sayısı katılımcı sayısına bölünecek ve herkes arkadaşlar eşit lot alacak. Ee, dediğim gibi yirmi bir yirmi iki Eylül'de olacak. Lot başı on lira yirmi dört kuruştan arkadaşlar satışa çıkacak. yetmiş beş milyon lot dağıtılacak. Özellikle faiz hassasiyeti olan arkadaşlar için de katılım endeksine uygun olduğunu söylemek isterim. Fiyat istikrarı arkadaşlar planlanmamaktadır. Ee, zaten çok da gerek yok çünkü son dönemdeki halka arzlarda tavan serisi gidiyor arkadaşlar. Ee, satmama taahhüdü ise bir yıl ihraççılar, bir yıl ortaklar arkadaşlar. Bu bizim için değil, tamamen şirketin sahipleri için. İhraççı ve ortaklar satmayacak bir yıl boyunca, öyle söyleyelim. Şirketlerin yüzde kırk virgül kırk yedisi arkadaşlar halka arz oluyor. Geri kalan yüzde altmış da diğer ortakların elinde olacak. Dağıtılacak pay miktarı, yani kaç lot düşer arkadaşlar. Ee, şimdi bildiğiniz gibi sürekli halka arzlar rekorlar kırıyor. Çok fazla katılımlar oluyor. Benim tahminim bu maalesef Simit Sarayı halka arzına çok fazla vermeyeceği yönünde. Yani iki buçuk milyondan fazla olması bekliyorum. İşte yüz yetmiş dört T L, yüz kırk üç T L gibi bir şey bekliyorum. Ama garanti olsun derseniz iki yüz kırk beş liranızı, yani bir nokta yedi milyon katılımın sonucunda oluşacak olan miktarı deneyebilirsiniz. Ama büyük ihtimalle düşmez. Ben yine de iki yüz kırk beş T L, e, yatıracağım. Zaten çok büyük bir para değil. O açıdan iyi. Evet, şirketimizin finansal tablolarına bakarsak iki bin yirmi bir yılında altmış milyon T L. Tabii arkadaşlar bunu enflasyon düşünerek düşünmemiz lazım. Yani, e, dolar bazında aslında bu hesaplamaları yapsak daha faydalı olur. Çünkü altmış bir milyondan iki yüz doksan milyon olduğu zaman belki reel bir büyüme değil, sadece nominal bir büyüme olabilir. Böyle düşünmemiz lazım. iki bin yirmi birden sonra, e, ciddi derece dediğim şeyleri hesaba katarsak, e, arttırmış sayısal olarak. iki bin yirmi üçün, e, ilk üç ayında ise brüt karı, şu ana kadarki brüt karı yetmiş milyon, yani iki bin yirmi iki yılındaki toplam karından daha fazla arkadaşlar. Tabii enflasyonda dediğim gibi düşünmemiz gerekiyor.
Ee, bu şekilde finansallar, finansal tabloları iyi durumda gibi diyebiliriz. Ee, F K ve P D bölü D D oranlarına bakarsak D M R unlu mamuller arkadaşlar F K oranı kırk dört seksen altı. Biraz yüksek. Ee, sektöre göre on altı sektörde bu açıdan birazcık pahalı diyebiliriz Simit Sarayı'nın hisseleri. Ama yine de halka arzlar olduğu için e, zaten tavan gidecektir diye bekliyorum. Tabii hiçbir yatırım tavsiyesi yok arkadaşlar. Risk tamamen size ait. Bunu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, Simit Sarayı'nın halka arzını inceledik hep birlikte. Eğer videoyu beğendiyseniz alttan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.